Yıl bin dokuz yüz doksan dört. Dünyanın gözbebeği İstanbul, her alanda artan sorunlar nedeniyle şanına yakışmayacak günler yaşıyordu. İhmaller zinciri, idarecilerin acziyeti yüzünden İstanbul karanlık bir dönemden geçiyordu. Akmayan musluklar, toplanmayan çöpler, sahipsiz bir şehir ve o şehirde hava kirliliği yüzünden maskeyle nefes almak zorunda kalan insanlar. İstanbul halkı bu böyle gitmez dedi ve kararını verdi. Takvimler bin dokuz yüz doksan dördün yirmi yedi Mart'ını gösterdiğinde şehrine sahip çıkarak İstanbul sevdalısı, milletin hizmetkarı bir liderin etrafında birleşti. İşte o gün başladı küllerinden doğan bir şehrin hikayesi.
Biz kısa mesafe koşucusu değiliz. Bizim koşumuz ila nihaye sürecek bir maratondur. Bir maratondur.
Maraton başlıyordu. Yılların ihmalini telafi etmek için sıvanan kollar, ilk olarak artık sağlık sorunlarına da yol açacak düzeye ulaşan büyük susuzluğa çare olmalıydı. Su temini için hiçbir önlem alınmadan gelinmişti doksanlı yıllara. İstanbul sadece yağmur sularının doldurduğu barajlara bağımlıydı ve hiçbir yatırım yapılmamıştı. Oysa şehir büyüyor, su ihtiyacı artıyordu. Halk mahalleye gelen tankerlerden, sokak ve cami çeşmelerinden bidonlarla su taşıyordu. Şifa dağıtması gereken hastaneler bile su kıtlığı yüzünden neredeyse çalışamaz hale gelmişti.
Önceki yönetimlerin aciz içine düşerek çözemedikleri Istranca projesinin birinci kademesini bugün bitirmiş oluyoruz. Yılda kırk milyon metreküp suyu İstanbul'umuza ulaştırmış olacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Hızla ilk adım atıldı ve Istranca Baraj Projesi'yle kısa vadede bir rahatlama sağlandı. Ardından peş peşe geldi büyük yatırımlar. on altı arıtma tesisi, doksan sekiz su deposu, yüz on terfi merkezi. Dağlar delindi, barajlar kuruldu. O günden bugünlere içme suyu ihtiyacını kesintisiz karşılamak için tam iki yüz yirmi dört tesis açıldı.
Türkiye'nin doğusu ve batısı arasındaki mesafenin üç katı uzunluğunda içme suyu hattı döşendi. Köyler dahil İstanbul'un şebeke suyu olmayan yerleşim yeri kalmadı. Dev projelerin son halkası olan Melen Barajı, üçüncü etabının devreye girmesiyle İstanbul'da iki bin yetmiş bire kadar su ihtiyacı karşılanmış oldu.
Göreve gelmeden önce acaba musluktan bugün su yeşil mi akacak, kahverengi mi akacak? Bunun hesabını yapıyorduk. Hatırlarsanız küvetlerimizi İstanbul'umuzda doldurmuştuk. Bidonları üst üste yığmıştık. Ama artık ne küvet kaldı ne bidonlar kaldı. Hamdolsun artık biliyoruz ki suyumuz şakır şakır akıyor. Ben artık evimin musluğundan suyumu gönül rahatlığıyla içiyorum. Tavsiye ederim, siz de için.
Su kuyruklarından içilebilir musluk suyuna kavuşan İstanbul'un bu alandaki başarı destanı Erdoğan önderliğinde Türkiye vizyonu haline geldi ve ülkemiz bugün tatlı su kaynağını korumak için dört yüz yirmi üç yeni tesis kazandı. Şairin bir tepeden bakıp görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer dediği aziz İstanbul'un en büyük problemlerinden biri de hava kirliliğiydi. Aziz İstanbul'un bir yakasından diğeri görünmüyor, insanlar nefes almakta bile zorlanıyordu. Konutlarda yakılan kömür, endüstriyel tesislerdeki denetimsizlik İstanbul'un üzerine kara bulut gibi çöküyor, solunum yolu hastalıklarına sebep oluyordu.
İstanbul'umuzu pırıl pırıl bir hale getireceğiz ve yirmi birinci asra İstanbul dünyada temizlikte örnek bir kent olarak girecek. Daha önce sekiz milyon ton kömür kullanılırken şu anda kömür kullanımının yarı yarıya inmiş olması İstanbul'umuzda doğalgazın aldığı mesafenin çok açık bir ispatıdır.
bin dokuz yüz doksan dörtte büyük değişimle birlikte İstanbul'da nefes almaya başladı. Altyapı çalışmalarına hız verildi ve başlatılan doğalgaz hamlesiyle kısa zamanda İstanbul'un yüzde doksan dokuzu doğalgaza kavuştu. Sanayi tesisleri denetimli bir şekilde çalışmaya başladı. Bacalarına filtreler takıldı. Çevre dostu yakıtlarla çalışan toplu taşıma araçları hizmete alındı. Tüm bu çalışmalar neticesinde bugün iki yüz yetmiş altı miligram olarak ölçülen kirlilik tek haneli rakamlara düştü. Ve İstanbul hava kalitesinde dünyanın en iyi üçüncü metropolü haline geldi. Bu başarı hikayesi de ülke geneline taşındı. Aynı vizyon, uluslararası işbirlikleriyle Türkiye'yi enerji koridoru haline getirdi. Artık Türkiye Doğu Akdeniz'de doğal gaz taramaları yapıyor.
Halka vermesi gereken en temel hizmetleri bile yerine getiremeyen eski yönetimler İstanbul'un çevre konularını da ihmal etmiş, şehri kaderiyle baş başa bırakmışlardı. Bu güzel kentin çevresini de çehresini de değiştirmenin zamanı gelmişti. İstanbul'un etrafını çevreleyen deniz, kötü koku ve görüntüye mahkum edilmişti. İnsanlar denize giremiyordu. Yılların ihmaliyle Haliç bataklığa dönüşmüştü. Yeşil alanlar, park ve bahçelerin sayıca çok az olması İstanbulluların sosyal hayatını olumsuz etkiliyordu. Bir inci gibi parlaması gereken şehre bu görüntü yakışmıyordu.
Şu dört buçuk yıl içerisinde üç milyon metrekarelik yeşil alan kazandırdık İstanbul'umuza. Hani şehirde dolaşacak yer kalmadık diyordu ya. Ayağımız çimene değmiyor, toprağa değmiyor diyorduk ya. Şimdi toprağa da değecek, çime de değecek.
Yeni yönetimin göreve geldiğinde ilk yaptığı icraatlerden biri de ağaçlandırma seferberliğini başlatmak oldu. İstanbul için yüz bin ağaç kampanyasıyla başlayan çevre yatırımları her yıl katlanarak devam etti. Yeşil alanlar arttı, sahiller temizlendi, İstanbullu denizle yeniden buluştu. Haliç yıllar süren çalışmalarla temizlenerek eski ihtişamına kavuşturuldu. Bu temizlik sırasında dipten sekiz bin havuzu dolduracak kadar çamur çıkarıldı. Getirilen deniz suyuyla Haliç'te canlılar yeniden hayat buldu. Bugün İstanbul sahillerinin dört yüz on bir kilometresinde gönül rahatlığıyla denize girilebiliyor. bin dokuz yüz doksan dörtte sadece on milyon metrekare yeşil alanı bulunan İstanbul, bugün elli sekiz milyon metrekarenin üzerinde bir yeşil alana sahip. Ve iki katından fazla artan nüfusa rağmen kişi başına düşen yeşil alan miktarı A B standartlarında. Bugüne kadar yapılan ağaçlandırma çalışmalarıyla İstanbul'un yeşil alanları dört bin futbol sahası büyüklüğüne ulaştı. Önümüzdeki aylarda hayata geçecek yeni projelerle İstanbul dev ölçekli yeşil alanlara kavuşacak. Atatürk Havalimanı arazisine dünyaca ünlü şehir parklarından daha büyük bir millet bahçesi yapılacak. İstanbul'un toplam beş büyük millet bahçesi olacak.
Erguvanı, lalesiyle İstanbul'u yeniden şiirlerdeki güzelliğine kavuşturan bu vizyon, Türkiye genelinde de yüz yirmi bin Belgrad Ormanı büyüklüğünde alanı ağaçlandırdı. Ve başta eski statları yeşil alana dönüştürecek projelerle millet bahçelerini, şehir parklarını ülke çapına yayıyor.
Durmak yok. Koşacağız. Ama sevgiyle koşacağız. Ama hizmet aşkıyla koşacağız. Ama kardeşlikle koşacağız. Ama adaletle koşacağız Allah'ın izniyle.
Yıllardır ihmal edilen dünya şehri İstanbul'u hak ettiği değere yeniden kavuşturmak için uzun bir maratona çıkılmıştı. Aşılması gereken önemli engellerden biri de çöp sorunuydu. Sokaklarda toplanmayan çöpler, oluşan çöp dağları ve patlayan çöplükler. Çöplerin toplanması da bertaraf edilmesi de büyük bir problemdi. Sokaklardan haftada bir toplanabilen çöpler, vahşi çöp depolama alanlarına ve orman sahasına rastgele bırakılıyor, yer yer denize dökülüyor ve bu nedenlerle tam bir çevre felaketi yaşanıyordu. bin dokuz yüz doksan üç yılında olmaz denilen oldu. Ümraniye çöplüğünde sıkışan metan gazı patladı. Bu faciada otuz dokuz İstanbullu hayatını kaybetti. Bu ilkel ve utanç verici tablonun değişmesi gerekiyordu.
Her zaman iddia ettiğimiz gibi trotuar dibinde çöp görmeyeceksiniz iddiamızı inşallah daha da genişleterek parklarımızda, kenarda, köşede Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğu altında olan hiçbir yerde böyle bir çöpü görmeyeceksiniz.
Vahşi çöp depolama alanları yerine modern tesisler kuruldu. Sokaklardan çöpler günlük olarak toplanmaya başlandı. Oda yeri çöp gazından elektrik enerjisi üretim tesisi başta olmak üzere yapılan on sekiz atık yönetim tesisiyle İstanbul modern, temiz ve sağlıklı bir metropole dönüştü. İstanbul genelinde her gün dokuz yüz futbol sahası büyüklüğünde bir alan temizleniyor. Yüz binlerce ton atık bertaraf ediliyor, niteliğine göre geri dönüşüm teknolojileriyle zararsız hale getiriliyor ve ekonomiye yeniden kazandırılıyor. Bir zamanlar çöp dağlarının can aldığı İstanbul'da bugün toplanan çöplerden bir yılda üç yüz bin hanenin yıllık ihtiyacını karşılayacak miktarda elektrik üretiliyor.
bin dokuz yüz doksan dörde kadar İstanbul'un çevresel sorunları had safhadaydı. Bu sorunlardan biri de atık suların arıtılmadan doğaya bırakılmasıydı. Evlerde, sanayi tesislerinde kullanılan suların arıtması yapılmadığı için temiz su kaynakları kirleniyor, canlı yaşamı tehlikeye giriyordu. Derelere, denizlere karışan atık sular hastalık tehdidi oluşturuyordu.
Görev aldığımız zaman yer altındaki ve yer üstündeki su zayiatı yüzde ellilere varmıştı. Ama şimdi hamdolsun bu rakam yüzde otuz beşlere doğru indi.
Kısa zamanda büyük adımlar atıldı ve alınan önlemlerle, ıslah edilen derelerle İstanbul atık su tehdidinden hızla uzaklaştı. doksan dört öncesi sadece iki atık su arıtma tesisi bulunan İstanbul, bugün seksen atık su arıtma tesisine sahip ve İstanbul'daki atık su arıtma oranı yüzde doksan dokuz. Üstelik atık sular sadece arıtmakla kalmıyor, ileri teknolojiyle geri kazanılan sular, gerektiğinde park ve bahçelerin sulamasında kullanılarak büyük bir su tasarrufu da sağlıyor. Atık sularının neredeyse tamamı arıtılan İstanbul için yedi atık su arıtma tesisinin yapımı devam ediyor ve kırk yeni tesis daha planlanıyor. Kısa zamanda çevresi de çehresi de değişen İstanbul'da ulaşım olanakları açısından da hızla adımlar atmak gerekiyordu. Dünyanın en büyük metropollerinden biri olan şehirde insanların daha rahat ve konforlu seyahat etmesi için mevcut toplu taşıma ağı güçlendirilmeli, alternatif toplu taşıma yöntemleri geliştirilmeliydi. Otobüs kuyrukları İstanbullular için adeta bir işkenceye dönüşmüştü. Mevcut araçlar yetmiyor, otobüs duraklarında bitmeyen kuyruklar oluşuyordu. Metro bir hayal gibiydi.
İstanbul'un caddelerinde hurda otobüsler istemiyoruz. Döküntü otobüsler istemiyoruz. İstanbul bir megapol kenttir. Bu kente yakışan araçlar Gücümüzün büyük bir kısmını doksan sekizde de ulaşıma ayırmış bulunuyoruz. Çağı yakalamak Eskihisar'da üç saat dört saat sırada beklemekle olmaz.
bin dokuz yüz doksan dört öncesinde sadece bin beş yüz doksan altı aracı olan İ E T T'ye birbiri ardına toplu alımlar yapılarak filosu güçlendirildi ve yenilendi. İ E T T bugün altı bin iki yüz yirmi üç otobüsüyle Avrupa'nın en genç ve modern araç filosuna sahip. bin dokuz yüz doksan dörde kadar sadece otuz dört kilometre raylı sistemi bulunan İstanbul, metro yatırımları sayesinde kısa zamanda asırlık farkı kapatıp dünyanın bu alanda önde gelen metropolleri arasına girdi. Raylı sistem yatırımlarında İstanbul adına birçok ilk yaşandı. Cumhuriyet tarihinin en büyük metro hattı Kadıköy-Kartal hattı kullanıma açıldı. Taksim-Kabataş arasında füniküler sistem hizmete alındı. Sultan Abdülhamit Han'ın hayali olan dünyanın en derin batırma tüp tüneli Marmaray, Boğaz'ın iki yakasını birleştirdi. Ve Türkiye'nin ilk sürücüsüz metrosu Üsküdar-Çekmeköy-Sancaktepe hattında seferlerine başladı. İstanbul iki bin on sekiz sonu itibariyle iki yüz yetmiş sekiz kilometrenin üzerinde raylı sisteme kavuşacak ve böylece yirmi dört yılda raylı sistemi sekiz kat artmış olacak. Her yerde metro, her yere metro düsturuyla hareket eden İstanbul'un raylı sistem hedefi ise bin yüz kilometre. Bu hedefe ulaşıldığında İstanbul bugünkünden yaklaşık beş kat daha fazla raylı sistem ağına sahip olacak. İçinden deniz geçen şehir İstanbul'un deniz ulaşımı yok denecek kadar azdı. Koca metropolde bakımsız, eski sadece on yolcu vapuru vardı. Yıllar içinde peş peşe araç alındı, yeni hatlar açılarak iskeleler yapıldı. Özel işletmelerle birlikte bugün İstanbul dünyanın en büyük şehir içi araç ve yolcu taşıyan filosuna sahip. Toplu ulaşım alternatifleri artarken ulaşımda entegrasyon da sağlandı. Bu entegrasyonun bir parçası olarak ödeme sisteminde kağıt biletten dünyada bir ilk olan Akbil'e, Akbil'den de İstanbul Kart'a geçildi. Üstelik İstanbul Kart mobil uygulamayla artık banka hesabından İstanbul Kart'a bakiye yükleyebiliyor.
İstanbul denilince akla gelen en temel sorunlardan biri de trafik yoğunluğu. İstanbul'un nüfusu bugünkü nüfusunun yarısından daha az olduğu doksan dört öncesinde trafik yoğunluğu şimdikinden çok daha fazlaydı. Dönemin idarecileri bu alanda da hizmet üretmemişti. İnsanlar evlerine, işlerine, okullarına giderken her gün çile çekiyordu. bin dokuz yüz doksan dört trafik sorunu konusunda da bir milat oldu. Bir yandan toplu taşıma yaygınlaştırılıp metrolarla yoğunluğun bir bölümü yer altına alınırken yeni kavşak ve yollar içinde düğmeye basıldı.
Bu çileli yollarda Aşık Veysel gibi yürüdük. Uzun ince bir yoldayız dedik. Gidiyoruz gündüz gece dedik ve böyle yürüdük.
Şehrin en kritik arterleri, en yoğun noktaları bir bir belirlenerek yeni yol, kavşak ve tünel inşaatları için çalışmalar başlatıldı. yirmi dört yılda Cumhuriyet tarihi boyunca yapılandan daha fazla yatırımla İstanbul'a neredeyse dünyanın etrafını tam tur dönecek uzunlukta yeni yollar kazandırıldı. Yol ve kavşak yapımının yanı sıra şehrin trafiği akıllı sinyalizasyon sistemleriyle yönetilir hale geldi. Araç yoğunluğuyla birlikte artan otopark ihtiyacını karşılamak için dev adımlar atılarak yirmi dört yılda otuz dokuz bin araç kapasiteli otopark yapıldı. İstanbul'un otopark kapasitesi yüzde bin altmış dört arttırıldı. Zemin altı otopark hamlesiyle alan kayıpları da önlendi. Özellikle yapılan sekiz tünel sayesinde İstanbul trafiği nefes aldı. Son iki yılda açılan tünellerle bile trafik yoğunluğu yüzde elli sekizden yüzde kırk yediye geriledi. iki bin yirmi üçte İstanbul'un toplam kırk iki tünel yolu olacak ve trafik yoğunluğu yüzde yirmi sekize düşerken sıkışık yol ağı yüzde on dokuz azalacak. İstanbul'un kazanımlarına vizyonuyla ilham olan bu irade, duble yollar, tüneller, köprüler ve havalimanlarıyla Türkiye'nin de çehresini değiştirdi. Altyapı, ulaşım gibi temel şehircilik alanlarında yatırım yapmak büyük şehirlerin öncelikli görevi. Fakat insana dokunmayan, vatandaşa kulak vermeyen bir yerel yönetim kaybetmeye mahkumdur. İstanbul'da da dönemin idarecileri yıllarca kapılarını, kulaklarını halka kapatmışlardı. Şehrin sorunlarıyla ilgilenmiyor, şikayetler dinlenmiyor, istekler göz ardı ediliyordu.
Recep Tayyip Erdoğan'ın göreve gelir gelmez ilk icraatlarından biri de yerel yönetimlerde bir ilk olan Beyaz Masayı kurmak oldu. Doğrudan başkanlığa bağlı olan bu birim vatandaşla belediye arasında köprü vazifesi görecek, yedi gün yirmi dört saat İstanbullulara kulak verip sorunlarını dinleyecek ve çözümün bir parçası olacaktı. Nitekim öyle de oldu. Artık İstanbulluların talep, ihtiyaç ve sorunları yüz elli üç Beyaz Masayla çözüme kavuşturuluyor. Beyaz Masa bugün binin üzerinde halkla ilişkiler çalışanı, modern çağrı merkezleri, İstanbul'un farklı meydanlarındaki iletişim noktaları ve yerinde çözüm ekibiyle olan gençlerin dinamizmi, idealleri, fikirleri en büyük umudumuz. Gençlerimiz İstanbul'un karanlık dönemlerini hatırlamıyor ama bir daha o dönemlerin yaşanmaması gerektiğinin bilinciyle yaşadıkları şehre sahip çıkma konusunda büyük bir kararlılığa sahipler.
Gençlere her zaman inanan ve güvenen Recep Tayyip Erdoğan, başkanlığı döneminde bir ilke daha imza atarak Türkiye'deki ilk Gençlik Meclisi'ni kurdu. Ardından iki bin beş yılında da Çocuk Meclisi kuruldu İstanbul'da. Hem Gençlik Meclisi hem de Çocuk Meclisi farklı alanlarda faaliyet gösteren komisyonlarla, atölye çalışmaları ve hobi kulüpleriyle her yıl binlerce genç ve çocuğu yarınlara hazırlıyor. Erdoğan'ın gençlere olan güveni sayesinde bugün on sekiz yaşındaki gençlerimiz seçilme hakkına sahip olarak vizyonlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyorlar. Takvimler bin dokuz yüz doksan dördün yirmi yedi Mart'ını gösterdiğinde başlayan uzun maraton, önce İstanbul'un sonra Türkiye'nin talihini, tarihini değiştirdi. Ve bu maraton ilk günkü aşkla devam ediyor.
Biz kısa mesafe koşucusu değiliz. Bizim koşumuz ila nihayet sürecek bir maratondur.